Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Stickman Party çekiyoruz. Hemen maceraya tıklayalım. İki kişilik Enes'le beraber oynayacağım. Hayır diyelim. Ok. Başladık. Enes 2 çıktı. Arkadaşlar bu arada mavi olan Enes. Kırmızı da benim. Önce ben gidiyorum. 10. 10 numara gideceğiz. 10 numara 10 adım gideceğiz. Oo. 3 anahtar kazandım arkadaşlar. Benim 38 sanırım. Enes'in de 53 tane. 35 tane arkadaşlar Enes'in anahtarı. Benim 38, Enes'in 35 anahtarı var. İlerliyor arkadaşlar Enes. Oo, Enes savaş çıktı. Bu da bunu bilmiyorum arkadaşlar nasıl olduğunu. Savaşacağız sanırım. Nasıl bu oyun? Ha arkadaşlar aşağıda canlarımız varmış. Köşede. Sağ ve sol köşede arkadaşlar. Aha ben kazandım arkadaşlar. Kırmızı benim. 10 anahtar daha kazandım. Ben 48 anahtar, Enes 43 anahtar. Tıkladım. Yine 10 çıktı. Uuu. Kupa. Çok iyi gidiyorum arkadaşlar şu anda ben. Enes'e 6 çıktı sanırım. Oraya doğru gideceksin Enes. Pardon arkadaşlar, Enes sanırım 9 çıktı. Evet 9 çıkmış. Ne yapacağız? Ha, arkadaşlar anladım ben. O yüzden kazanırım. Ve koydum. Şunu aldım hemen, şunu şuraya koyayım. Şuradan peynir alayım hemen. Arkadaşlar orada gösteriyor ne getireceğinizi.
Ben yanlış yere götürmüşüm. Aa, arkadaşlar nasıl resmen kazandırdım ya. Yanlış yere götürmüşüm arkadaşlar. Kim gidiyor? Enes oynuyor şimdi. Sıra ben yaptım 6. Gidemiyorum. Uf. Bu nasıl olduğunu bilmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gemi oynuyoruz.
Oyun attı arkadaşlar, pardon. Bu şekilde açılıyor arkadaşlar. Play Store'a basmanı adı neydi? Stickman Party yazmanız yeterli. Macera hemen başlayalım. İlk kişilik bot olmasın. Kim başlıyor? Ben 5'e bastım. Enes de 6'ya bastı. Enes başlıyor oyuna. <clears throat> Enes 4 yaptı. Ben kaç yaş yapacağım? İlerliyoruz arkadaşlar. İkimiz de 4'e gelmişiz. Oo arkadaşlar güzel benziyor bu. Nasıl ya? Sanırım bunları vurmaya çalışacağız.
Arkadaşlar birbirimizi vuruyoruz.
Nasıl? Anlamadım arkadaşlar bu oyunu. Aha, ben kazanmışım arkadaşlar. Oo, 10 anahtar bana 8 anahtarı nasıl verdi? 3 çıktı. Böyle gidelim.
Enes'e de 3 çıktı. Aynı yerde. Aha. Yine aynı. Bunu yapacağım arkadaşlar bu sefer. Onda yanlış yapmıştım. Yanlış yere koymuştum. Tamam, ne istiyorsun? Git benim yerimden. Şuradan alalım bir tane peynir. O arkadaşlar Enes de yaptı. Lan, koy. Koydu. Enes yanlış yere koydu yani. 2-0. Bir marul. Domatesi bana verin Enes. Yerine koyacaksın onları bak, marul istiyor senden. Tamam. Koş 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 koş. Yapamadık. Oo. Artı 15 TL verdi bana. Kaç anahtar? 10 anahtarı 8 anahtar. <clears throat> Ben başladım yine. Bastık 8. 8 nereye gidiyor? Bu. Oo, arkadaşlar araba. Araba verdi bana. Enes 10 çıktı. Geçen de şuradan kenardan geç. Olamaz arkadaşlar, nasıl artı 4 anahtar verdi. Yarış.
Arkadaşlar araba oynuyoruz.
<clears throat> Sanırım yarış yapacağız, evet. Enes önde, mavi yani. Hadi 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 hadi. Uuu. Öne geçtim. İkimiz de bir biriz. Enes de çok iyi geliyor peşimde.
Arkadaşlar ben öndeydim. Abim öne geçti.
Arkadaşlar bu arada çok zorlanıyoruz. Takıldığımız için oraya. Uf be.
Ben geçtim öne arkadaşlar.
<laughs> Yine geçtim birinciliğe.
Sonra da yine geçti arkadaşlar abim. Abimden öndeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunu Enes çok oynadığı için benden daha iyi oynuyor bu arada.
Arkadaşlar bunu ben yükledim.
Enes kazandı.
Ve Enes kazandı. Enes artı 10 aldı. Ben de artı 8 aldım.
Bir kere ben en büyük abimle oynadıydım.
Evet öyle olmuş. Bu arada 21 aboneden 28 aboneye yükseldik arkadaşlar. Çok güzel. 2'ye almam lazım. Kaç çıktı? 9 çıktı sanırım. Ya. Eksi aldı benden. Uçak yarışı yapıyoruz şimdi arkadaşlar. Go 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 go. Ha, uçakları patlatıyoruz sanırım. Nasıl anlamadım ki bunu. Nasıl yapıyorsun şunları?
Uçaklarla patlatıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bana niyeyse puan vermiyor. Ha, arkadaşlar. Mavi olan benmişim. Enes sarıymış. Artı 10 artı 8 aldı Enes. Ben artı 10 aldım. Çevirdim. 2. Uf be, 3 olsaydı keşke. İkimiz de 73 73'üz. Eşit anahtarlarımız. Aşağıda yazıyor arkadaşlar kaç oldu.
Bana 5 oldu arkadaşlar.
Savaş mı bu? Ne? Hangi? Uuu. Aha arkadaşlar Enes vurdu. Ben kazandım o yüzden. Yine sandık açtım. Bir kupa daha. Bir diğer sandığı gösterdi arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar bana yine 5 çıktı.
Bu arada abone olup like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yine reklama girdi. Çarpıya basalım şuradan. Top oyunu. Bu oyunu hatırlıyorum sanırım. Evet hatırlıyorum arkadaşlar. Gol yemeyeceğiz. Hem arkadaşlar bunları kırmızıya çevirin.
Tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar topları. Beyaz topları tutmanıza gerek yok ama onları kendinize çarptırarak kendi renginizi yapmaya çalışacaksınız. Kaçta bitiyor bilmiyoruz.
Daha yeni oynuyoruz arkadaşlar.
Bitti arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize bay bay. Abone olup like tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.